Denizlerdeki karanlık iç dalgalar. Günümüz teknolojisiyle bir denizin genel coğrafi yapısı, içinde yaşayan canlıların özellikleri, tuzluluk oranı, içerdiği su miktarı, yüz ölçümü ve derinliği gibi bilgileri edinmek mümkündür. Gelişmiş sualtı araçları ve çeşitli özel cihazlar bu bilgilere ulaşmada önemli rol oynarlar. Bir insanın bu araçlar olmadan yetmiş metreden daha derine dalması hemen hemen imkansızdır. Bu nedenle bilim adamları denizler hakkındaki detaylı bilgileri ancak çok yakın zamanlarda keşfetmişlerdir. Denizlerle ilgili bir Kuran ayeti şöyledir. Ya da inkar edenlerin amelleri engin bir denizdeki karanlıklara benzer. Onun üstünü bir dalga kaplar, onun üstünde bir dalga, onun da üstünde bir bulut vardır. Bir kısmı bir kısmı üzerinde olan karanlıklar. Elini çıkardığında onu bile neredeyse göremeyecek. Allah kime nur vermemişse artık onun için nur yoktur. Ayetteki dikkat çekici bilgilerden biri, denizin yüzeyindeki dalganın yanı sıra onun altındaki ikinci bir tür dalgadan bahsedilmesidir. Bilim adamları yakın zamanda derin denizlerin farklı yoğunluktaki katmanları arasında meydana gelen iç dalgaların varlığını keşfetmişlerdir. İç dalgalar insan gözüyle görülemez. Ancak belirli bir derinlikteki sıcaklık ve tuzluluk değişiklikleri incelendiğinde bu dalgalar tespit edilebilir.
Günümüzdeki teknolojik araç ve gereçler olmadan bir insanın denizin içinde meydana gelen bu dalgalanmalardan haberdar olması mümkün değildir. Ama Yüce Allah bin dört yüz yıl önce indirdiği Kur'an'da denizlerin derinliklerindeki bu iç dalgaları haber vermektedir. İnsanların derin denizlere dalarak araştırma yapma imkanlarının olmadığı bir dönemde ayette böyle bir bilginin verilmiş olması Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu bir kez daha açıkça göstermektedir.
Ayetteki sıralamaya dikkat edilirse, önce denizlerdeki karanlıklardan, sonra onun üzerindeki iç dalgalardan, ardından denizin yüzeyindeki dalgadan ve en üstte de buluttan bahsedilmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken hepsinin altında karanlıkların bulunduğudur.
Evet, yine günümüz teknolojisiyle yapılan araştırmalar denizlerde yaklaşık iki yüz metrenin altına ışığın sızmadığını, bin metreden sonra ise mutlak bir zifiri karanlık olduğunu göstermiştir. Oysa bu derinliklere gelişmiş sualtı araçları olmadan bir insanın inip gözlem yapması, suların karardığını tespit edebilmesi mümkün değildir. Bir insanın herhangi bir araç ve cihaz yardımı olmadan inebildiği en üst derinlik olan yetmiş metrede ise ışık vardır. Bu derinlik karanlık değildir. Dolayısıyla Kur'an'ın indirildiği yedinci yüzyılda insanların araçsız, tüpsüz dalış yaparak derin denizlerin karanlık olduğu gerçeğini tespit edebilmesi mümkün değildir. Denizlerdeki karanlıkların Kur'an'da bildirilmiş olması, Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizelerinden bir başkasıdır.